Evet merhaba arkadaşlar. Güzel bir eser yine Ah Yalan Dünya. Dört dörtlük eserimiz bir bozlak dizisi. Siler bemol olacak. Aşkı da arzu sesimiz. Evet bir de re bemol var. Do diyez re bemol. Şunu kullanacağız. Orta tez, sekizinci perde. Başka da arzu sesimiz yok. Hadi bakalım. Es mi fa mi re re do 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 derken hemen do diyez veya re bemol iki doyu kullandığım için ikisine do do demiyorum. Buna re olarak aldım. Zaten notada da re'nin hemen yanında b işaret var. Bemol anlamına geliyor. Do re do si si la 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 sol la si do es re do do si si la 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 la, la. Röpriz var. Başı atıyor. Es mi fa mi re re do do si la la Kur'an'da bir dönüşü var. Do re do re do re do si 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 do si do si do si, do, si, do, si, do, si la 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 Şana inerken bir geçiş kullanmışız. Es la si do re mi fa sol la si do re mi fa sol la dedikten sonra bir la karar. Burayı sadece olarak da kullanabilirsiniz. Ben orta delden do'yu da kapatıp komple de alabilirsiniz. Tekrar alayım bunu egzersiz kısmından. Es, la, si, <Sessizlik> do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, la. diye şana indik. Buraya kadar ben en baştan bir alayım. Tekrarını yapmayacağım. Tekrarlar uzamasın diye. Komple bir alayım buraya kadar bir gelin. Sonra şana da geçelim. Es,

bir daha de alayım. Es, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, la, Dedik şana gireceğiz. Es, bir bakayım şan kısmı. 1, 2, 3, 4, 5. portenin başı şan yazmışım arkadaşlar. Notu da görürsünüz. Es, sol, la, si, si, la, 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 Nasıl bağırıyorum değil mi? Es, La, si si la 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 var es sol la si si la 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 Devamında es La si la sol sol fa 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 sol la Bir daha alayım orayı es La si la sol sol fa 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 diyor en başa atıyor. En başın aynısını röpriz olan olarak alt notan altına yazmışım zaten. Ben şan kısmından alayım arkadaşlar. E devamında devamını da çalayım. Tam olmuş olsun. Hatta egzersiz iniş kısmından alayım. Es la, si, do, re, mi fa sol la si do re, mi fa sol la, la. Es sol la si si la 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 Es sol la,

Hep sen mi yandın? Ben de gülemedim Yalan dünya Sen beni görünce Mutlu mu sandın? Yalandan yüzüme Gülen dünya Ah yalan dünya Yalan dünya Yalandan yüzüme Gülen dünya Valla sözler de tam doğru mu bilmiyorum. Yani sallamış da olabilirim kusura bakmayın. Örnek verdim okuma için. Yani sesim çok da güzel değil. Hadi görüşürüz. İyi bakın kendinize.